Merhabalar herkese. 4 Temmuz 2024 akşamından herkese merhaba diyorum. Öncelikle Eskişehir'de havalar bugün birazcık böyle kafası karışık gökyüzü gibi. <laughs> Ay İkizler Burcu'ndaki yolculuğuna devam ediyor. Sabah saatleri itibariyle de aslında Satürn'le bir kare açısı gerçekleşti. Satürn'le olan kare açısında tabii ki biraz daha böyle karar vermek istediğimiz konuyla ilgili bir kısıtlanmışlık enerjisi olabilir. Harekete geçmek istediğimiz bir konuda kısıtlanmak, engellenmek, sorumluluklarımızın ya da işte işlerimizin bir şekilde buna engel olması ya da işte belki kendi bakış açımız sebebiyle kendimize blokajlar ve engeller koymak. Onun haricinde işte bir takım bilgilerin ortaya çıkmış olması, bazı yanılgılarımızı fark etmiş olmak gibi gibi durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ama sabah saatlerinde çok böyle erken saatlerde çok hevesli, çok sevimli bir süreç içerisinde olmadığımızı söyleyebiliriz. Onun dışında baktığımız zaman şimdi ayın İkizler Burcu'ndaki yolculuğu aslında gece saat 12 civarında artık sona ermiş olacak. Ama tabii gece 12'ye kadar da Neptün'le bir kare açısı var. Halihazırda da aslında etkisi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz ama zaten İkizler enerjisinin olduğu dönemlerde genel olarak aslında ayın İkizler'de olduğu dönemlerde bir kere patavatsızlık olur, işte birden bir haberin ortaya çıkması gibi bir durum söz konusu olabilir. Kişiler bazen ağzından da kaçırabilir. Yalan olabilir, manipülasyon olabilir, dedikodu olabilir, iletişim olabilir, yeni iletişim kaynaklarıyla birlikte yeni arkadaşlıklar kurulabilir, meraklı oluruz, her şeyi öğrenme isteğinde oluruz. Ama çabuk da kandırılıp inandırılabilme aslında durumumuz söz konusu olabilir. Dolayısıyla böyle işte bize söylenen bir yalan varsa ya da işte bir konu varsa ve bu konunun aslını aslında bilmiyorsak, kişiye yani bu konuyla ilgili bir duyum aldıysak, birisi hakkında bir şey söylendiyse muhatabıyla bu konuyu çözmeniz gerekiyor. Yani ya gidip muhatabıyla bu konuyu konuşup doğruluğunu tespit edeceksiniz ya da eğer konuşamıyorsanız da siz o bilgileri araştırıp doğruluğunu teyit ettikten sonra gerekli tepkiyi vereceksiniz diyebilirim. Özellikle akşam saatlerinde de yine işte ve geceye kadar da devam eden süreçte işte biraz daha manipülasyonmuş gibi göstermek, kandırmak, işte internet üzerinden yaptığımız alışverişlerde dikkat etmemiz gerekiyor. İlaveten aldatmak, aldatılmak, bunlarla ilgili konular temamız olabilir. Tabii burada bir kandırıldığımızı da anlayabiliriz. İşte bir şekilde aldatıldığımızı da anlayabiliriz. Onun dışında bazı sözler, bazı söylenenler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hani işin aslının öyle olmadığını öğrenerek bir hayal kırıklığına uğrayabiliriz. Bu her türlü şeyle ilgili olabilir, bir işle ilgili olabilir, bir ilişkiyle ilgili olabilir, bir arkadaşlık çevresiyle ilgili olabilir, kariyer hayatıyla ilgili olabilir, kendi düşündüğümüz ve karar aldığımız konularla ilgili olabilir. Bunların hepsiyle ilgili aslında yanılgılarımızı da fark edebileceğimiz bir zaman dilimi olacağını söyleyebiliriz. Biraz kafası karışık bir dönem içerisindeyiz aslında. Gece saatlerine kadar da bu şekilde devam edecek. Tabii burada dediğim gibi internet şifrelerinize dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz daha böyle işte bilgi paylaşımlarında doğruluğundan emin olmamız gerekiyor. Tepki vermeden ya da karar vermeden önce. Onun dışında işte nereye para gönderdiğimizden, nereden alışveriş yaptığımızdan vesaire de birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Duyduğumuz ya da gördüğümüz şeyleri sorgulamadan ya da o konudan emin olmadan, gerekirse muhatabına sormadan inanıp ona göre de aksiyon almamak çok önemli görünüyor. Çünkü bu akşamın enerjilerinde birazcık öyle bir durum var. Onun dışında da baktığımız zaman aslında Yengeç Burcu'ndaki bir yeni aya doğru gidiyoruz. Güneş-Sirius kavuşumu var. Sirius biliyorsunuz ki gökyüzündeki en parlak yıldız ve Kur'an'da da adı geçen tek yıldız diyebiliriz. Dini kitaplarda da adı geçer. Şimdi öncelikle Yengeç yeni ayının yorumunu ayrıca yapacağım ama o günde mesela aynı gün kesinleşen Venüs'le Şiron arasındaki kare açının da birazcık böyle sanki bazı yaraların alınacağını ya da bazı eski yaraların iyileştirilebilmesi için ortamların oluşabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda tabii ki işte yengeç teması biraz daha duygularımızla hareket etmek isteyeceğimiz de bir dönemi içerdiği için sanki çok kadersel, çok farklı bir süreç içerisinde yer alıyoruz gibi görünüyor. Dolayısıyla bununla ilgili yorumu ayrıca paylaşıyor olacağım ama bugün, yarın ve ondan sonraki gün özellikle gördüğünüz rüyalara mesela çok dikkat edin. Gece gördüğünüz rüyalarda dahil buna. Çünkü bir takım mesajlar alıyor olabilirsiniz, bir takım haberler veriliyor olabilir size. Dolayısıyla burada işte okuduğunuz bir kitap olabilir, okuduğunuz bir mesaj, izlediğiniz bir film, dinlediğiniz bir şarkı ya da bir şekilde işte rüyalar kanalıyla size bir takım işaretler gönderiliyor olabilir ya da sezgilerinize aslında da güvenebilirsiniz. Çünkü sezgiler de burada yol gösterici olacaktır. Biraz daha böyle içinize doğan ya da işte hissiyatınızla alacağınız kararların doğruluk düzeyinin yüksek olacağını söyleyebiliriz. Günün ve gecenin